Altın mı gümüş mü?
Altın mı, gümüş mü?
Gümüş.
Hem daha ucuz hem daha karlı. Gümüş altının tahtını salladı.
Gram altının getirisi yüzde yirmi altı, gümüşün gram fiyatının getirisi yüzde otuz bir.
Borsa, dolar, avro ve de altın hepsi birer yatırım aracı. Hepsi de yatırımcısına kar ettiriyor ettirmesine. Ancak bunların arasında bir araç daha var ki gözden kaçıyor, o da gümüş. Öyle ki gümüş son dört ayda yükselişe geçti. Hatta gram altını tahtından etti.
Gümüş fiziki olarak dünyada en fazla talep gören, altından daha fazla talep gören bir emtiadır ve alt gelir grubunun yatırım aracı olmaktan çıktı.
Gram altının fiyatı iki bin altı yüz lirayı aştı. Gümüşün fiyatı ise daha ucuz. O yüzden tasarruf için kenara daha az para koyanlar için iyi bir alternatif. Böyle düşünüp gram gümüş alanlar kazançlı çıktı. Gümüş altının tahtını salladı.
Bu dört buçuk aylık süreçte gram altının getirisi yüzde yirmi altı, gümüşün gram fiyatının getirisi yüzde otuz bir. on bin lirası olan bir vatandaşımız on iki bin altı yüz otuz bir lira yapıyor bugün parası altın tarafında. Gümüş tarafında da on üç bin yüz seksen altı lira yapıyor.
Uzmanlar ileriye dönük uyarı yaptı. O uyarılara göre gümüş altından daha karlı bir yatırım aracı.
Bundan dört yıl önce gümüşün gram fiyatı iki buçuk liraydı. Bugün otuz lira. Bu yılki beklentimiz otuz iki ve otuz dört lira seviyesi.